sürede dünyayı dolaşabiliyorlar. Allahu Teala'nın gücü, kuvveti elhamdülillah. Son derece çok suretli, güçlü ve kuvvetli varlıklardır. Kur'an'da bildirdiğine göre bu meleklerin kanatları vardır. 35. ayet Fatır suresi 1. ayet 35. sayfadadır. Bu kanatlarının nasıl olduklarını bilmemekle beraber çok kısa zamanda da çok uzak mesafelere gidebilmelerini sağladığını ayetlerde de öğreniyoruz. Bu ayetlerde belli ediyor. Melekler Allah'ın emir ve izniyle çeşitli şekillere ve kılıklara yürünebilirler. Örneğin peygamberlere melekleri hem melek olarak hem de insan suretinde görmüşlerdir. Peygamberlerimiz melekleri hem melek hem de insan suretinde görmüşlerdir. Mesela Hazreti Meryem Cebrail'in insanın insan olarak görmüştük Cebrail Aleyhisselam'ı. Hazreti Meryem bu selam getirdiği yerlerde beraber olduklarına çok çok sevinirler meleklerimiz. İnsanın önünden ve arkasından takip eden melekler vardır. İnsanın önünden ve arkasından takip eden melekler vardır. Allah'ın emirleriyle onu korurlar. Şüphesiz ki bir kavim kendi koru, durumunun değiştiremedikçe Allah onları durumunu değiştirmez. Bir insan Allah'ın yolundan düşmedikten sonra Allah'ın meleklerine, kitaplarına, peygamberlerine inandıktan sonra melekler onu korur. Bunu demek istiyor. Eğer ki Allahu Teala'nın iman bilimine, irfanına, yüce Kur'an'ına, yüce kitabına, meleklerine, peygamberlerine, inanmadıktan sonra peygamberlerimiz gönderdiği meleklerde onlara şefaatçilik etmiyor. Onların yanında o müminlerin, ee, o münafıkların yanında olmuyor. Artık onlara mümin değilmez. Allah'a inanmayan kişiler münafıktır. Allah muhafaza. Allah bütün Allah dostlarına, bütün ümmeti Muhammed'e derne uymayınca Kur'an'ın emrine uymayı nasip eylesin diyoruz. Şüphesiz Rabbimin katındaki melekler ondan ibadet etmekten büyükten, büyüklenmezler ve onu tesbih ederler ve yalnız onu secde ederler. Şüphesiz ki Rabbinin katındaki melekler ona ibadet etmekten büyükler, büyükmez büyüklenmezler. Yani gururlanmazlar. Onu tesbih ederler ve yalnız ona secde ederler. İnsanın önünden ve arkasından takip eden melekler vardır. Allah'ın emirlerini ve onu korurlar. Şüphesiz ki bir kavim kendi durumunu değiştirmedikçe Allah onların durumunu değiştirmezler. Allah bir kavme kötülük dilediği artık o yeri çevrilemez. Onlar için Allah'tan başka hiçbir yardımcı yardımcı da yok. Göklerde ve yerlerde bulunan canlılar ve melekler büyüklük taşlamadan Allah'a da secde ederler boyun eğerler göklerde ve yerlerde bulunan canlılar ve melekler büyüklük taşlamadan Allah'a da secde ederler ve boyun eğerler melek Allah'ın emirleri izniyle çeşitli şekillere kılıklara bürünebilirler örneğin peygamber melekleri Peygamberler melekleri hem melek olarak hem de insan olarak suretinde görmüşlerdir. Peygamberler melekleri hem melek hem de insan şeklinde görmüşlerdir. Diğer insanlar tarafından da e, Hz. Meryem Cebrail, e, Cebrail Aleyhisselam'ı melek insan şeklinde gördüğü gibi hiçbir tanımadıkları bir de şeklinde de görülmektedir meleklerin görevleri. Kendilerine emredileni emredilen şeyleri yerine getirirler. Peygamberlere vahiy getirmekle meleklerin efendisi olan Cebrail'in görevi peygamberleri salatu ve selam mücetmek ve desteklemek, müminleri sıkıntılı zamanlarında desteklemek, e, üzüntüsü ve sıkıntılarına giderip onların kalplerine ferahlık vermek melekler. Müminleri iyiliklere teşvik etmek, onları sevinçlerini paylaşmak, müminleri takip etmek ve korumak. Mümin insanlardan bahsediyoruz. Mümin insanların melekler her zaman her daim sağında solunda korurlar, dua ederler onlara, bütün sevdiklerini de onlarla paylaşırlar. Bir mümin iyi bir hayır bir iş yapıyorsa, güzel Kur'an okuyorsa, Ramazan şerifi tutuyorsa, selam selam çekiyorsa, zikir yapıyorsa, sadaka veriyorsa, hacca gidiyorsa, bunları evet onlara. Müminler iyilikleri teşvik etmek, onların sevinçlerini paylaşmak, müminleri takip edip korumak, insanları iyi ve kötü bütün fiillerini kaydetmek, kainatın idaresi ve ilahi, kanunları uygulamasında kendilerine verilen görevleri yerine getirmek, cennet ve cehennemde de kendilerine verilen görevleri yerine getirmekle görevlidirler. Meleklerin görevleri bunlardır. Meleklerden başka gaybi varlıklarda vardır. Cinler, şeytanlar gibi. Melekler dışında görünmeyen başka varlıklar da vardır. Kur'an'da bizleri bildirilen ve varlığın kabul etmemiz gereken bu varlıklar cinler ve şeytanlardır. Cinler ve şeytanlar da ateşten yaratılmış varlıklardır. Cinler duyu organlarımızda algılayamadığımız varlıklardır. Cinler de insanlar gibi Allah'a kulluk etmekle görevlidirler. Cinler de Allah'a ateşten yaratmıştır cinleri de Allah'ın onlarda Allah'ın emirlerini yerine getirmekte görevlidirler. İnsanlar olduğu gibi cinlerinde mümin ve e, kafir olanları vardır. Kur'an-ı Kerim'de cinlerden bahsedilmek hatta bu isimle de bir de sure bulunmaktadır. Kur'an'ın hangi e, suresinde? Kur'an'ın 72. Su 72. suresinde vardır cinlerden bahsediyor. Cin suresidir o da. 72. surede cin suresi vardır. Onları okuyup bakabilirsiniz. Cinlerde tıpkı insanlar gibi doğarlar, büyürler ve ölürler yerler, içerler, evlenirler, çoğalırlar ve ölürler. Cinsiyetleri de vardır erkeklik. Cinsiyetleri de vardır. Ciller çok hızlı hareket edebilir. Kısa sürede de uzak mesafelere gidebilirler. Çeşitli şekillerde de çeşitli şekillere cinleri bazı zor ve ağır işlerle görevlendirmiştir. insanlara görev hayat sürelerinin uzunluğu mekan konusunda da hızlı hareketleri gibi özelliklerde bulunmaktadır. Resulullah Aleyhisselam. İnsanın bilinmediği bazı şeyler bile, bilebilirler ama cinlerin gelecekleri ilgili bilgilere sahip olabileceği şeklinde de yaygın. Cinler kaybı bilmezler. Onlar da Allah'ın kulları olup ibadet ve kulluk için yaratılmışlardır. Ben cinleri ve insanlara, insanları ancak bana kulluk etsinler diye yarattım buyuruyor Celle Celalü Lassatullah. Cinleri ve şeytanları da bana kulluk etsin diye yarattım. Uyuruyor. Şeytana uyanlar Allah-u Teala iki tane yol veriyor. Biri doğru yol, biri yanlış yol. İşte yanlış yola gidenler değerli müminlerimiz bu doğru yolu tutmak çok çok önemli. Çok. Allah'ın ilmini, Allah'ın yüce Kur'an'ını, Allah'ın emirlerini yerine getirip onun peygamberlerine, onun dört büyük meleğine, onun dört büyük kitabına, o Allah'ın emirlerine inanan, ona tevekkül eden, ona inanan bir mümin kesinlikle doğru yolu bulmuştur. Eğer ki bunlardan hiçbir müminin bir haberi yoksa Allah muhafaza ilimden, irfandan ki her şeyden uzaksa işte o Allah'ın yolundan sapmıştır. Şeytan yoluna girmiştir. Allah muhafaza. Allah bütün ümmeti Muhammed'e doğru yola gelmeyi, bütün Allah dostlarına Allah'a tevekkül edip doğru yola gelmeyi, ilim, irfan öğrenmeyi, bilmeyi, uygulamayı bu Ramazan yüzüsü hürmetine bütün kalbimle nasip eylesin diyoruz. Çünkü bir münafıkın şerri bin kişiyi zarar verebiliyor. Allah doğru yola gitmeyi bütün ümmeti Muhammed'e doğru yola gelmeyi nasip eylesin diyoruz. Şeytan kötülükle, kötülükte ve asıllıkta da çok ileri giden asi ve kibirli olan varlıklar varlıklara verilen bir isimdir. Kibir, kibirlik çok günah şeytan kötülükte ve azgınlıkta çok ileri giden asi ve kibirli olan varlıklara verilen bir isimdir. Evet. Şeytanlar cinlerden de insanlardan da olabilir. Azgınlaşıp kötülükle ileri giden varlıklar şeytanlaşmış olurlar. Yani insanlar Allah muhafaza kendini kaybettiği zaman kötü yola düştüğü zaman Allah'a inanmadığı zaman şeytanlar hiç farklı farkı oluyor ileriye gittikçe ileriye gidiyor Allah muhafaza genel olarak herkesin bildiği ve ilk şeytan olarak da kabul edilen cin Kur'an-ı Kerim'de İblis adıyla geçer. Cinlerin ismi İblis. Bir insana İblis demek çok çok günah. Allah muhafaza. Şeytan, İblis kelimesi çok kötü. Yani Allah'ın kulluğundan çıkmış bir insana ancak İblis şeytan diyebilirsin. İblis Allah'ın emrine karşı gelerek azdınlaşan, Allah'ın rahmetinden kovulan ve cinlerden olan bir varlıktır. İşte buyurduğum gibi Allah'a inanmayan Allah'ın dışında, emirlerinin dışında olan insanlar, kovulan şeytanlardan olan bir varlıklardır. Şeytanın samimiyetle inanan ve Allah'ın emirlerini yerine getirip, yasaklarından kaçınan müminler üzerinde herhangi bir etkisi olamaz. Ne demek istiyor değerli müminlerimiz? Allah'ın, Yüce Allah'ın kitabına, Kur'an'ına, Allah-u Teala'nın ilmine, irfanına, doğruluğuna inanan kişi kesinlikle ne şeytan ne de cinler hiçbir şekilde ona etkisi olamaz. Çünkü Allahu Teala doğru yola giden insanları, müminlerini, meleklerini göndererek sağından solundan onları korumakla mükellef kırmıştır. Kitaplara imana, iman ve önemi nedir? Kitaplara imam ve önemi nedir? Kitaplara imam, kitaplara İncil İsa'ya, dört tane kitabımız var İncil İsa'ya, Tevret Musa'ya, Zebur Davud'a, Kur'an-ı Kerim, Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Dört büyük kitap, dört büyük peygamberimiz var, dört büyük meleğimiz var. Bunları sizlere hepsini ayrı ayrı sizlerle paylaşacağız Allah'ın izniyle. Kitaplara iman ve önemi nedir? Kitaplara iman Allah'ın bazı peygamberlerine kitaplarına indirdiğine ve bunların doğru ve gerçek olduğuna kabul etmek demektir. Allah'ın varlığına, birliğine, kitaplarına, peygamberlerine inanmak demek. Kitaplara iman Allah'ın bazı peygamberlerin kitaplar indirdiği ve bunların da doğru gerçek olduğunu kabul etmek demektir. Elhamdülillah. Müslümanlar olarak bizleri Kur'an-ı Kerim ve ondan önce vahiy, vahiy edilen diğer ilahi, diğer ilahi kitapları iman ederiz. Diğer kitaplara da iman ederiz. Vahiy Rabbimizin insanlara emir ve yasaklarını ilahi kitaplar ve peygamberlere aracılığıyla bildirmesi insanlarla konuşmasıdır peygamberlerimize Allahu Teala kitapları Cebrail Aleyhisselam'la vahiy indirdi ve Allahu Teala Kur'an-ı Kerim'i gönderdi. Bizlerle dostluk, aramızdaki iletişim, Allah sevgisi, yüce peygamberimizin kitapları Kur'an'ıdır. Vahiy Rabbimizin insanlara emir ve yasakları, ilahi kitapları ve peygamberleri aracılığıyla bildirmesi, insanlarla konuşmasıdır. İşte yüce Kur'an'ımız. Allah'tan gelen vahiyleri yaz, yazılması ve iki kapak arası iki kapak arasında toplanması sonunda da ulaşan kitaplara ilahi kitaplar ya da kutsal kitaplar diyoruz. Bizler ilahi kitaplar diyoruz. Kutsal kitaplarda İncil Aleyhisselam'ın ümmetleri de onlara kutsal kitap olarak anılıyor. Dört kitap hepsi çok değerli kitaplardır. İncil, İsa'ya, Tavrat, Musa'ya, Zebur, Davud'a, Kur'an-ı Kerim Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme. Dört büyük peygamberimiz var, dört büyük kitabımız var, dört büyük meleklerimiz var. Rabbim bunlardan hiçbir zaman bizi mağdur eyleme ya Rabbi. Bütün Allah dostlarını. Rabbimiz kullarına merhametine bir göstergesi olarak ilk yaratılışan, yaratılıştan itibaren insanlığa vahiyye ve yol göstermiştir vahiy ile yol göstermiştir. Cebrail Aleyhisselam'la vahiy indirerek bize Yüce Kur'an'la yol göstermiştir. Vahiy insanlara yaratılışlarındaki amacı bildirir. İnsanların zulümden insanların zulümden, karanlıklardan, cehaletten kurtarıp adalete, aydınlığa ve doğru bilgiye ulaştırır Yüce Kur'an. Evet, Yüce Kur'an-ı Kerim insanları doğru yola iletmekle bizlere bildirilmiştir. Vahiy insanları yaratılışlarındaki amacı bildirip insanların zulümden, karanlıklardan, cehaletten kurtarıp adalete, aydınlığa ve doğru bilgiye ulaştırır. İlahi kitaplarla, aracılığıyla insanları iyiye, doğruya ve güzellik, güzeli anlamakta kötü, yanlışı ve çirkin olan şeyleri öğrenip onlardan uzaklaşmaktadırlar. İlahi kitaplar insanlarla rahberlik yapan onları yüceltir, geliştirir ve mükemmelliğe doğruya taşır, taşır. Kutsal bilgi kaynaklarında da insanlık bu kitaplar sayesinde de huzur, güven ve mutluluğa bulmuşlardır. Elhamdülillah. İlahi kitaplar farklı zaman dilimlerde, farklı topluluklarda gönderilmişlerdir. Bütün ilahi kitaplar öz olarak aynı hakikatte hakikatleri ifade ederler. Kur'an okuyan, Yüce Allah'ın emirlerini bilen, onu uygulayan, ilim irfan sahibi olan demek istiyor ki Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme inilen Yüce Kur'an'ımız, onun içindeki faziletler, eğer ilimini, irfanını, Yüce Allah'ın emirlerini yasalarını öğrendikten sonra hiçbir kötülük işlemezler ve Allah'a tevekkül ederler çünkü kalpleri yumuşak olur. Rabbim bütün ümmeti Muhammed'e bütün yanlış yapan insanları Rabbim doğruluğa iletsin. Bütün haksızlık yapanları Rabbim doğruluğa iletsin. Bütün yanlış yapanları Rabbim doğruluğa iletsin. Çünkü bir münafığın zararı çok insanlara çok çok kalbine zarar veriyor. Allah insanlara ilim, irfan, iman nasip eylesin. Eğer bunlar da yoksa eğer Allah'ın emirlerine de uymuyorsalar da Rabbim onları artık affeylerimi orasında Rabbime kalsın. Allah sayılsın. Bize düşen bu olacaktır. Bir dahaki derste görüşmek üzere diyoruz. Allah'a emanet olun. Alman, Yüce Kur'an'ın emirlerine uymayı, Allah'ın emirlerine uymayı bütün Allah dostlarına nasip eylesin diyoruz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere diyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين احتينا الصراط المستقيم صراط الذين أنمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الدالين üzerine olsun İnşirah Suresi her gün 15 kez okuyan İnşirah Suresini o kişi rahmet, bereket, huzur, sağlık bulur. Kesinlikle çok çok önemli bir duadır. بسم الله الرحمن الرحيم ألم نشرح لك صدرك وبدانا أن وزرك الذي أنقض زهرك ورفعنا لك ذكرك فإنما العسر يسرا فانصب وإلى ربك فارغب بسم الله الرحمن الرحيم ألف ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما الغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على من ربهم وأولئك هم المفلحون بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن كله كفو ونهاد قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم إذا جاء نصر الله بالفاتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفجاب الصحب بحمد ربك واستغفره إنه كان توبا بسم الله الرحمن الرحيم. لإلاف قريش إلى فيهم رهلة الشتاء والصيف وليعبدوا رب هذا البيت. الذي آتمهم من جوء وآمنهم من خوف بسم الله الرحمن الرحيم تبت يدا بي لهب ما حماله وما كسب سيسلى النار ذات لحب وامراته حمله الهتب في جدح حبل من مساد بسم الله الرحمن الرحيم لإلاف قريش إلى فيهم رهلة الشتاء والصيف وليعبدوا رب رزا البيت الذي آتمهم من جوء منهم من خوف بسم الله الرحمن الرحيم